Merhabalar, ben Yıldız Teknik Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği bölümünden Doçent Doktor İbrahim Alışkan. iki bin üç yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Elektrik Mühendisliği Kontrol Otomasyon Anabilim Dalı'ndan mezun oldum. iki bin dört yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Yöneylem Araştırmaları Anabilim Dalı'ndan mezun oldum. Yüksek lisans ve doktora derecelerimi Yıldız Teknik Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Mühendisliği programından iki bin altı ve iki bin on bir yıllarında aldım. Akademik çalışmalarım genellikle yapay zeka içeriklidir. Yapay sinir ağları, bulanık mantık ve metasezgisel algoritmalar çalışmalarımın temelini oluşturur. Bununla birlikte günümüzde modele dayalı popüler kontrol teknikleri üzerinde çalışmalarım mevcuttur. Yine doğrusal olmayan sistemlerin kontrol üzerinde çalışmalarımı akademik literatürümde görmeniz mümkündür. Günümüzde ise insanlı ve insansız kara ve hava araçları üzerine kontrol çalışmalarını yürütmekteyim. Yine akademik çalışmalarım içerisinde elektrik makinelerinin kontrolü, güç elektronik devrelerinin kontrolü ve kimyasal proseslerin kontrolünü görebilirsiniz. Şimdi sizleri Ar-Ge'de lider, Türkiye'nin öncü üniversitelerinden Yıldız Teknik Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Mühendisliğine beklediğimizi buradan bildirmek isterim. Gelecekte sizlerle de birlikte başarılı ulusal ve uluslararası çalışmaları gerçekleştirmek istediğimizi bilmenizi isteriz. Hem kulüplerimizde hem laboratuvarlarımızda kendinizi çağımızın modern eğitim bir ortamında bulacağınızı bilmenizi isterim. Hepinize sevgilerimi sunarım.